Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kur'an-ı Kerim 7. Cüz'ün özeti. Sayfa 121. 10 yoksulu doyurmak, giydirmek. Sayfa 122. Salih Ameller Derneği. Sayfa 123. De ki, pis olan şeyle temiz olan şey bir olmaz. Pis olanın çokluğu hoşuna gitse bile. Sayfa 124. Siz doğru yolda olduğunuz takdirde doğru yoldan sapanlar size zarar veremezler. Sayfa 125. Havariler, ey Meryem oğlu İsa, Rabbin bize gökten bir sofra indirebilir mi? Sayfa 126. Hazreti İsa'nın sofra duası. Sayfa 127. Yeryüzünde size vermediğimiz imkanları onlara vermiştik. Sayfa 128. De ki, yeryüzünde dolaşın da yalanlayanların sonu nasıl olmuş görün. Sayfa 129. Kitap verdiğimiz kimseler peygamberi kendi oğullarını bildikleri gibi bilirler. Sayfa 130. Allah'ın huzuruna çıkmayı yalanlayanlar gerçekten husrana uğramışlardır. Sayfa 131. Ayetlerimizi yalanlayanlar karanlıklar içinde kalmış sağır ve dilsizlerdir. Sayfa 132. Rablerinin huzurunda toplanacaklarından korkanları Kur'an'la uyar. Sayfa 133. Karada ve denizde olanları O bilir ve bir yaprak düşmez ki onu O bilmesin. Sayfa 134. Ölüm anı gelinceye kadar gündüzleri sizi uyandırıp kaldıran O'dur. Sayfa 135. O azaptan kurtulmak için bütün varını feda etse kendisinden alınmaz. Sayfa 136. Rabbim ilmiyle her şeyi kuşatmıştır. Hiç, hiç düşünmez misiniz? Rabbim ilmiyle her şeyi kuşatmıştır. Hiç düşünmez misiniz? Sayfa 137. Ben ona karşılık sizden bir ücret istemiyorum. Sayfa 138. Allah'ı gereği gibi tanıyamadılar. Sayfa 139. Yaratılış. Sayfa 140. Ben sizin bekçiniz değilim. Sadakallahu lazim.